Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün canım kardeşimin daha yeni bulduğu bir oyuna gireceğiz.
Evet arkadaşlar.
Tabii ki de sizi o kadar sevdiğim için okuldan geldiğim anda video atıyorum. Şimdi gireceğim kardeşimden. Hiç ne olduğunu bilmiyorum gerçekten.
<laughs> Ben bu oyunu oynadım ha.
Ne oluyor şimdi?
Gel ben takip et. Bu sıra bir tane. Bak ben beş levelim, sen bir levelsin.
Niye ben on beş level olmak istiyordum ama?
Niye olmuyor?
Bekle, süre var. iki, bir, sıfır.
Tamam, şimdi üçümüz savaşacağız.
Bu ne? Ne yapıyorum ben şimdi?
Buradaki adamlara elindeki sopayla tıklıyor.
Böyle mi?
En güçlümüz benim lan.
Yo, bir adam on bir level.
Altı levelim.
Oğlum sizin yüzünüzden ben level atlayamıyorum ya. Bırak salın lan bana şunları.
Salsak öleceksin lan, daha bir levelsin.
Sus lan. Sal şunları bana. Ben boss'tan alacağım.
Boss'u ben öldürdüm. Altı levelim.
Lan daha iki levelim ben. Bırak salın bir.
Bu üç boss'u bana bırak. O bosslar seni yener.
Aa!
Bosslar seni yener yener.
Ben beş levelim.
Ben de yedi levelim o zaman. Ay öldüm ben de zaten. Hayvan gibi kendini hemen güçlü sanma. sekiz levelim ben de.
Bak aslanım.
Hadi gel.
Gel kutu açak gel.
Allah! He?
Gel kutu açak.
Gel. Kamera adamlar ne yapıyor? Bu tamam.
Nereden açacağız kutu biliyor musun?
Biliyorum.
Gördüm, yumurtalar varmış. Evet arkadaşlar, bir dahakine elli Robux vereceğim. Kapak ne lan?
Robux'lular mı?
Robux'lu var mı? Çüş, iki yüz otuz dokuz Robux. Pardon, iki yüz kırk Robux. Bunlar neler geliyor?
iki yüz otuz dokuz.
Aa, kılıçmış bu.
E şimdi bizim kılıç alıyoruz, kılıç.
Aa, ben da, kutuda dur. Ben bir yere gidiyorum.
Nereye?
Ya da gitmeyeyim, senin yanına geleyim ben. Ben ben para kasacağım, kutu atacağım.
Ben elli liraya ben de kutu açayım.
Gel hadi gel, kılıcımla dalacağım. Hua, çı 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 çu.
Bekle beni. Çık çık. Çık çık.
Böyle mi?
Gir.
Seni ben döveceğim oğlum. Kılıcın ne?
Savaşmayacağız.
Açamadın mı kılıç?
Açamadım.
Ha, fakir.
elli lirayı istiyorum lan. Tek atıyorum lan ben bunlara.
Daha sal, ben de öldüreyim.
Ne yapayım ben ya? Hadi gel gidelim. Ben dokuz levelim.
Tamam, beni salsan dokuz, yüz on level olacağım ben.
Ee,
Arkadakiler senin, öndekiler benim.
bırak bana. Bana bunları bırak. Lan yeter lan.
dokuz level oldum ben. Devirip geçiyorum. Ya niye öldüm?
Ölürsün öyle. Hemen havalara girersen ölürsün. Al ben onu levelim.
Sus lan, benim iki yüz elli canım var bir kere.
Lan
Hadi gel bir tur daha girek.
benim yüz canım var ama ben de senden, benim de levelim senden fazla.
Yo, ben dokuz levelim.
Ben on levelim.
Seni geçmeyen. Arkadaşlar bu arada gerçekten de eğlenceliymiş biraz oyun. Gel lan buraya. Kestim. on level oldum. Arkadakiler benim.
Ya hani arkadakiler senindi?
Dalmadım hiç. Ne dalıyorsun lan?
Dalsaydın bana ne?
Senin yüzünden on bir level olamadım lan.
Ben on bir level oldum. Sus.
Arkadakiler senin, öndekiler benim.
Önde buff var diye mi lan?
Ha, ne olacak oğlum?
Hile yaptı.
Uaa, ben kılıç açabiliyorum artık. on iki levelim.
Ben kılıcın kralını açıyorum.
Ben on üçüm. Öldürdüm.
Gelemiyorum ben kendime.
Ben on dört oldum.
Hayvan.
Şu anda dört tane boss'la savaşıyorum. on beş olmak üzereyim ben. üç tane boss'la daha savaşacağım. Aa, son bir boss kaldı, öldüm la. Sana geldim, kılıç açacağım. Benim yetmiş param var. yetmiş paraya bu geliyormuş.
Açıyorum. Açıyorum ben de.
Lan nasıl açacağım? Açıl. Ben on beş levelim ha.
Açtım.
Demir kılıç.
Bu çıktı.
Çağatay'a en boktan kılıç çıkmış olabilir.
Gel göstereyim. Gel. Tıkla.
Açıl lan açıl. Ben can kasacağım.
Yes, açılmıyor sana. Aha bunu taktım.
Ya ben niye açamıyorum?
Paran yetmiyordur.
Hayır ya, elli, yetmiş liram var.
Al ben bir tane daha açayım.
Bu kaçarsın.
Ya. Miş. Muylu.
Ya bekle hele, ben bir çık gir yapacağım. Sesini kıssana arkadaşlar, sizin bizi duyamayız. Duyamayır. Oyunun sesini kıs abim.
Aa. Aa.
Arkadaşlar kardeşim yavaş yavaş anime kızına dönüşüyor.
<laughs> Bu bir şeye dönüşüyorlar.
Bu bir şeye dönüşüyor.
Dur ben su içip geliyorum, bekle.
Arkadaşlar kardeşim yokken altı tane tura gireceğiz.
Şaka lan şaka, camları çekmesin diye söyledim. Patates alıp geleceğim.
Patates sıcaktır.
Şaka şaka.
<laughs>
Gül diye.
Arkadaşlar girdim. Heh. Arkadaşlar ben galiba kardeşiminkinden iyi çıktı. Çağatay!
Çağatay. Ağla ağla ağla. Bana daha iyi çıktı. Senin kılıcın hangisi? Bu boktan kılıç mı? Bak bana ne çıktı mor. <laughs>
Ne yapayım? Ama hadi.
Ya sofraya getiriyorum zaten.
Benimki daha iyi.
O kılıcı düştü mü sen? <laughs>
Envantere gir bak. Benimki on dokuz gücünde.
on dokuz üründe bakacağım. on beş.
on beş.
Şimdi hemen
Bekle.
gidip hemen bir tane şey açayım.
Hı. Hadi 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 al ham. Ham bu da hadiydi ham o ham da hadiydi.
Hamur. Hamur.
Hadi gel.
Ya kötü oyun ya, sıkıldım.
Arkadaşlar benim karşım şu anda kendisine boktan kılıç çıktı diye ağlıyor. <laughs>
Ya bok gibi oyun ya.
Aynen aynen.
Ne boktan lan?
Kılıcım bok gibi demiyorsun da.
on beş senin yaşından büyük.
<laughs> Benimki de senin kılıcının yaşından büyük. <laughs>
Senin kılıcının yaşı da benim yaşımdan küçük.
Uuu tek atıyorum. Benim kılıcımın yaşı seninkinden büyük. Benim kılıcım on dokuz yaşında.
Kendi kılıcının yaşı senden büyük.
Tam senin kılıcının yaşı da senden büyük.
Benim kılıcımın yaşı senden büyük.
Senin benim kılıcımın yaşı da seninkin senin kılıcından büyük.
Senin kılıcın benden küçük.
Yok büyük. on dokuz. Ama daha değil de ama kız ya.
Ya.
Arkadaşlar kardeşim şu anda beni sevmiyormuş gibi davranıyor. Kız! Dört dev, dört dev. Dört devi birden devirdim be, çok güçlüyüm. Ha, bam bam bam. Oo, daha güçlü dev.
Hadi gidelim. Arkadaşlar bir de bu oyundan sıkılırsam olimpiyaya gireceğiz. Arkadaşlar on dokuz level olduk. Arkadaşlar bir de kardeşimin dediği doğruymuş. Oyun çok sıkıcıymış. Oyundan çıkalım.
Öyle mi? Hadi bakalım rast.
Ama az bir şey kısar mısın? Çağatay videodayım abim, kısar mısın?
Oğlun yenge ne oldu? Buldun mu? Hangisi lan?
Çağatay ben olimpiyaya gireceğim.
Yok, kıyılmadı da. O zaman hala geç kalınmış değil. Pardon hanımefendi. Buyurun. Acaba bu dansı bana lütfeder misiniz? Dans mı? Ama halay çekiyorlar. Konuları saptırma lan. Lütfediyor musun etmiyor musun? Küçüğüm yapma böyle ama sen daha çocuksun. En iyisi sen bak şurada park var. Git orada arkadaşlarınla oyna. Ne? Çocuk mu? Evet, sen daha çocuksun. Öyle mi diyorsun? İyi o zaman. Dikkat et de. Çocuk dediğin eline çocuk vermesin.
Arkadaşlar benim canım kardeşim sağ olsun mutfağa yıktı, oynamak zorundayız. Tabii ki de benim canım annem beni az videomda asla çıkmak istemediği için konuşmuyor. Arkadaşlar ben önceden bu oyunu bildiğim için şey yapacağım. Tatlarımı sıfırlayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda tüm güçlerim yüz gördüğünüz gibi. Tabii ki de dünyanın en iyi kasılma taktiğini size vereceğim. Evet. yirmi dakika falan çekeceğim arkadaşlar ya da otuz dakika bilmiyorum. Bu ne? Şimdi tıklayınca ne olacak? Heh. Var, kamera açmadı var mı diye baktım da. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Yüzlükten bir tane takıyoruz. Sonra para kasma yerine geliyoruz. Kaç kaç verdiğine bakıyoruz.
Bekleyin ilk önce. İlk önce kalkacak. Böyle tam kalkmak üzereyken böyle yapın. Sonra böyle basın. Kaç veriyor? iki yüz on. Şimdi dört yüz kırk olacak üçüncüde. Sonra ay pardon dört yüz yirmi olacak. üç yüz otuz ay dört yüz, dört yüz yirmi altı yüz otuz. Ondan sonra şey olacak. sekiz yüz kırk. Ondan sonra da bin olacak diye düşünüyorum. Aha dört yüz yirmi. Bakalım altı yüz kırk, altı yüz kırk, altı yüz otuz olacak mı? Oldu. Bir saniye arkadaşlar. altı yüz otuz da oldu arkadaşlar. Şimdi bir daha kaldırdığımda bunun e, sekiz yüz kırk olması lazım. sekiz yüz kırk olmazsa ben bir şey bilmiyorum. Bundan sonra da binlerde bir şey olacak ama hesaplayamadım. bin elli olacak büyük ihtimalle. Heh. Arkadaşlar bakın sekiz yüz kırk doğru. Şimdi bin elli olması lazım. Oha, arkadaşlar görüyorsunuz mu? Daha beş L B S kaldırıyor şimdi. Ben gideceğim arkadaşlar. Bakayım kaç param olmuş. bin elli. Arkadaşlar verdiğim taktikleri yaparak böyle çok kısa sürede para kasabilirsiniz. Tabii ki de benim verdiğim taktik mistik bir hareketler yaparak yapılan bir taktik olduğu için benim takipçilerim de yapabilir sadece. Bu yüzden bana abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada shorts videoma falan bakıyorum. İlk videoma. Hepiniz böyle izlemiş, sekiz on kişi izlemiş. Hiçbiri de beğenme, hiçbiri de abone olmamış ha. Bir abonem var yani. Bu yaptığınız sizin hainlikti. Arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz. Ondan sonra içeceği içiyoruz. Bakın kız kolay kasılma yöntemi. Sonra bu birlik ağırlıkta böyle hızlı kaldırarak basıyoruz. Sonra siyahların üçünü dördünü almıyoruz. Ya da dördünü alıyoruz. Sonra böyle böyle ne kadar hızlandıysak o kadar şey yapacağız. Arkadaşlar bir de sakın oyun yapımcısının mükemmel bir saniye sayışını sormayın şuradaki. Cidden mükemmel saymış. Böyle bir sayı olmaz kız yani.
Öğretmen sınıfı bir kutu getirip masanın üzerine bıraktı.
Arkadaşlar böyle böyle kaldırıyoruz. Şimdi mavi bacaklarımız mavi olacak. Ondan sonra para kasması da acayip basit olacak. Ne oluyor ya? Telefonun ekranı kırıldı sandım. He, direğe ip bağlamışlar ya. Pardon ağaca. Pardon, direğe kadar bağlamışlar. Heh. Şimdi şöyle gel. Arkadaşlar şimdi renklenecek bacaklarımız. Bakalım renklenmek üzere, gördüğünüz gibi büyümüş böyle çok kocaman olmuş. Türkçeyi unutan ben. Arkadaşlar bir de arkadaşım da Boga Boga gelecek. O tabii o bize geldiğinde Boga Boga'da da şey yapıyoruz arkadaşlar. Benim arkadaşım bana Boga Boga'da mamutçul adam diyor da. Yani bana mamutçul adam derse size demiş sayılmıyor, bana diyor anla. Şimdiden söyleyeyim dedim. Bam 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 bam. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini böyle saniyeler içinde kaldırmaya başlayınca da şuradaki şeyi görüyor musunuz? Aha, onun bitmesini bekleyeceğiz. Tabii ki de videoyu durdurmayacağım. <laughs> Çünkü biraz bekleyelim az kaldı. Zaten üç üç sayıyor. Canım kardeşim o üç üç mü beş beş mi dokuz dokuz mu belli değil ya. Yani oyunun yapımcısı dünyanın en zeki adamı olabilir. Arkadaşlar ben durdurayım en iyisi, bu biraz sürecek. Dur. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bacaklarım mavi oldu. Ee, bitirene kadar uğraştım bayağı bir cidden. Arkadaşlar kardeşim olsaydı şey esprisi yapacaktım. Kardeşim o hareket öyle yapılmıyor esprisi yapacaktı da. Yok canım istemiyor girmek dedi. Arkadaşlar şimdi bacağınızı böyle yaptıktan sonra para kasma yerine geliyorsunuz. Gerisi basit. Şunu yapmanız yeterli arkadaşlar. Şunu yapmanız yeterli. Bundan sonra para kasmak acayip basit. Ha. Az önce bunun bir tanesini zorla kaldırıyorduk. Şimdi uçan tekme atsalar bile kolayca kaldırır. Adam çıksa üstümüze daha hızlı kaldır, daha kolay kaldırırız yani. Adam otursa böyle kaldırırız. Yeterli bu kadar. Bak paramıza bakıyoruz. yüz on dört bin. Yeter de artar bu bize. <laughs> Arkadaşlar şimdi şınava da alacağız. Biceps yapacağız şimdi direktmen. Siz de isterseniz benim gibi uygulayabilirsiniz. Ah. Almayı unutmuşum arkadaşlar. Hemen gidip alıyoruz. Arkadaşlar bir de hastayım. Boğazım ağrıyor. Cidden size bu halde bile video çekiyorum. Diyeceksiniz daha dün sağlamdın nasıl oldun diyeceksiniz. Ben de bilmiyorum. Sabah uyandım bir baktım boğazım böyle. Yutkunamıyorum bile. Allahu Ekber. Allah. Arkadaşlar biraz daha zorlamayayım ben. Uf, çok kaslıyım. Biraz da şöyle basayım. Biraz da böyle basayım. Arkadaşlar bir de kız takipçilerim varsa aranızda kızlar da demesin bu erkek oyunu ben de girmeyeyim diye. Gördüğünüz gibi şu yanımda da hemen kız var. Hani bu oyun kızlar da için kas yapma diye erkekler için olmuyor. Ben o kız olsam girerdim vallahi. Hadi hızlı iç ya. Ya da abi şu minnacık bir sesim çıktı ya. Minnacık minnoş minnoş. Ama aa arkadaşlar yakıyorum ortalığı. Şimdi bittin oyun sen. <laughs> Arkadaşlar zaten bacağı yaptıktan sonra geri, geri kol kasları falan yapmak kolay. Sadece eksiye düşmemeniz lazım. Size tercihim bisepse buff alıp biceps basmanız. Yani şınav bas, şınav yapın. Biceps yapmak istiyorsanız buff alın, sonra direktmen şınava gelin. Şınava yatın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar acayip basit. Şu anda iki parmakla tıklayacağım. Hop. Arkadaşlar böyle devam edersek biz kollarımızı ye- yeşil falan yaparız ha. Hadi yeşilleş yeşilleş. Aa, bam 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 bam. Arkadaşlar böyle basacağım, böyle basacağım. Arkadaşlar yirmi dakika dedim, yirmi dört dakika oldu. otuz kırk dakika falan çekeceğim galiba. Arkadaşlar şöyle aha bittim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uf, çok kaslıyım. Arkadaşlar bir de göğüs kası da yapıyorsunuz şınavda, bunu söyleyeyim.
Ee, yani anlayacağınız oyun acayip iyi. Arkadaşlar şu adam gibi kaslarımız olmuyor. Sadece kırmızı oluyor, onu da söyleyeyim dedim. Bakın şimdi sıralama, kas sıralaması şöyle. <laughs> Güçsüz, böyle hiçbir şeyimiz yok. Sonra böyle bisepsler falan ortaya çıkıyor. O var. Kaslar, karın kasları, bel kasları, triceps falan. Ee, sonra iki, üçüncü levelde mavi olan arkadaşlar. Her tarafınızı mavi yaptığınızda üçüncü levele çıkıyorsunuz oyunda. Her taraf buradan sonra da yeşil geliyor. Yeşil yaptıktan sonra zaten oyun acayip kolaylaşıyor. Kendiniz kol her tarafınız yeşil yaptığınızda dört level oluyorsunuz. Her tarafınız kırmızı olduğunda beş level oluyorsunuz. Ve altı levelde tahmin edeceğiniz gibi her tarafınız sarı olduğunda. Ama arkadaşlar şöyle demeyin. Aa ben kolumu kolumu şöyle yaptım. Ben şeyim demeyin. Cidden basmaya devam edin. Ben kolumu böyle şöyle böyle yaptım. Artık çok güçlüyüm demeyin.
Bilal.
Heh.
Sofraya.
Tamam anneciğim. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirmem lazım. Yarın devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Çağatay.
Bay bay.